Forward. And towards the back post. That's great goalkeeping.
Well, what a save that is. He was so alert there.
And there's the delivery. Oh,
Elimize
right out of the top drawer.
Elimize
Who could do better?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Aha. Birim sessiz ol, sakın sıkma, seni bilmesin. Sık.
Böyle. Zıplayalım.
C'de düşman var.
Sürpriz.
Spike yerleştirildi. Çekilin yolumdan.
Gördün mü? Aynen. Babayı ne yapıyorsunuz ya?